Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte şey yapacağız. ES oynayacağız. Videoya geçmeden önce abone olup like atmayı unutmayın. O zaman videomuza geçelim. 200 abone olmuşuz. Herkese teşekkür ederim. Eyvallah. Sizin sayenizde buralara geldik. Öyle böyle işte. Konuşmayı bilmediğim için böyle. Neyse. Bugün ES oynayacağım. Çifte belada oynayacağım yani. Öylesine oynayacağım. Çifte belada üstüne bitirememiştik. Zor da oynayalım. Kabus biraz zor gelir bize. Ya da kabus mu yapsaydım? Kalsın abi ya. Eğer ki ölürsem falan kabus yaparım. Eğlencesine. Bana 2 saat. Neyse. Bu arada arkadaşlar tekrar söyleyeyim. Ben tablete Brawl Stars indirdim, tamam mı? Öyle bir geliştim ki 6000 kupayım. Üstüne bir 35 tane karakterim var. Bayağı bir geliştim yani. Çok iyi. Leon'u alacağım yakında. Yani bayağı bir geliştim oyunda. Bunun gelmesi lazım değil miydi? Oha! İkisi aynı anda geliyor. <gasps> Oğlum ne oluyor ya? Korktum lan. İkisi aynı anda korkutuyor ya. Oh. Ya niye böyle oluyor? Kabus. Ya öf, neyse. Bir dahakine. Bitirmeye çalışacağız oyunu. Bitirebilecek miyiz? O oyunu o kadar bitirdik. Bunu da bitiririz inşallah çifte belada. Ama tabii çifte bela en zoru. Aa, niye koşmaya basıyorsun ya? Üf. Salak ya. Bu videodan sonra da belki bir ne videosu atsam ya? 200 aboneye özel bir oyun atarım işte. Araba oyunu mudur nedir? Bakarım. Belli olmaz. Mama.
Şimdi arkasından bu gelme. Hani korktum. Ama bu arada belli olmuyor. Mu diyorum ya. Gelme gelme. Girdik. Hani gelmedi ki. Yaratık. Hani kaç mı? Hani nasıl? Gelmedi ki. Yaratık gelmedi. Ya oy. Dur. Zorluğu kabus yapayım bari. Bu ne ya? Öf, öf. Nasıl? Aa. Doğru lan. Şey vardı. Tablo vardı. Oh. Tablo var ya. Nasıl unuttum? Yaşlanmışız be abi. Ananı. Neyse. Heh, testeremizi bulduk. Lan üst kata gitsek tamam ya. O ne ara 5 dakika oldu. Pardon. Oh. Oh. Lan. İki tane kapı açıldı. Korkuyorum oğlum. Aa. Neyse dur. Ebenin. Sonunda. Ah. Üst kata yağdıracağım şimdi. Şu koşmam da olsun.
Hadi dol dol. Bu çekmecelerden hiçbir şey çıkmıyor. Şu iyi çocuk modunda oynadığım zaman bir etmet çıkıyor o kadar. Başka hiçbir şey çıkmıyor. İkisi üst kata gidiyor. Biri alt kata indi. Diğeri. Nasıl geldin ya? Sen alt kata inmedin mi? Oha, ikisi de yakaladı. Kaç dedi yine yakaladıktan sonra. Oğlum bu ne ya? İkisi şeyde değil miydi? Pardon, bir tanesi aşağıda değil miydi? Ah. Ya şuraların şu etrafı şey oluyor ya. Yapış yapış oluyor. En sinir oldum. Tamam zoru al ya. Tamam son denemem ya. Üf. Zaten dün biraz cin videoları izledim. Ondan da biraz korkuyorum. Ya çok bir şey izlemedim. Bir tane izledim. Böyle bir tane kadının evinde böyle 2 metre boyu olan bir tane yaratık var. Böyle kadın uyurken dang dang duvardan kapıya duvardan kapıya vuruyor. Kapısını kırıyor kadının. Ben de korktum gece. Ama gece uyudum ya. Neyse öyle böyle. Bak işte. En kork. Ya of, koşmamı harcadım. Neyse iyi kötü geldik buraya. Ne? Şimdi 50 saniye bekleyecek miyiz? Neyse ya, yürürüz ne olacak. İkisi aşağı inerse mükemmel olacak. Ama olmaz. Bekleyin. Tamam.
Az sonra yağdırıyoruz abi. Koş. Yağdır. Hı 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 hı. Ne oldu lan? Lik lik lük lük lük. Beni asla yakal. Bakalım. Nerede? Yok. Dur bakmadık lan. Ya hilelisini yükleyeceğim yok. Bulamadım bir türlü şey. Ama bakacağım. Buradan mı gitti? Ya odaya girmiyor ya. Odaya girmedi, takıldı ya. Öf. Ama bir yandan da bilerek öldüm. Nedenini söyleyeyim çünkü video 10 dakika oldu. Şimdi 10 dakikadan fazla yapsam 10 saatte yükleniyor videolarım. O yüzden bilerek öldüm. <clears throat> Neyse arkadaşlar, bugünlük bu kadardı. Videoyu kapatmadan önce abone olup like atmayı unutmayın. O zaman görüşürüz. Bay bay.